Hapisten kaçtık da Sprunkileri de almamız lazım. Oğlum bir soru, belki Sprunkileri çağırırsak buraya gelirler. Deneyelim mi? Dene oğlum. Sprunkiler. Emrinizdeyim efendim. Sprunkiler hapisten kaçtınız mı? Evet, hepsini hapisten kaçırdık. Ve bir yere koyduk. Yani güvenli bir yerdeler. Evrenden çıkabildiler mi? Maalesef. Uf, şu evrenden kaçmamız lazım. Neyse sen arkadaşların yanında dur Berat. Evinizdeyim efendim. Biz buradan nasıl kaçacağız ya? Ne desek bütün her taraf asit dolu resmen. Burası asit. Kocaman bir yer. Buradan bir sürü var. Bir şekilde karşıya geçersek belki. Yani bunlardan bir sürü var. Çok yer var. Ama bir şekilde gerçekten geçebiliriz. Nasıl olacak ki o ya? Benim aklımda bir fikir var lan aslında. Ne fikri? Durun şimdi. Heh, tamamdır. Ne yapacaksın şimdi? İyi izle. Benim botum nerede? Ha, botumu çağırdım. Havada dursun. Şimdi bunu kocaman yapacağım. Neden ki? He, şimdi anladım ben seni. Evet. Oha, abartma, o kadar da büyük olmasın. Şuraya geçebileceğimiz kadar olsun yeter. Bu işte geçebileceğimiz kadar değil. Anca bu kadar. Heh. Tamamdır. Okey, biraz şöyle olacak. Hop ve tamamdır. Bunu şimdi her tarafı dondu. Hazır. Oğlum sen çok zekisin be Pumpkin. Aferin sana. Zekiyim de, zekiyim de. Neyse geçelim hadi. Ay. Çocuklar gelin. Geliyoruz Pumpkin. Oy oy. Tamamdır, hadi gidelim. Tamamdır.
Ay ay. Ay çocuklar. Ah. Kafamdan çekil lan.